Zülfi Livaneli`nin romanından uyarlanan Kefaret dizisi konusuyla merak uyandırmayı başardı. Romanın derinlikli konusu ve geniş karakter yelpazesine sahip olduğunu öğrenen izleyiciler, gelecek bölümlerde dizinin nasıl bir yol izleyeceğini görmek için sabırsızlanıyor. Bu videoda Kefaret dizisi oyuncularının çok merak edilen gerçek sevgilileri ve eşlerini sizler için araştırdık. Videoya geçmeden önce bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İlk olarak Nil karakterini canlandıran Ege Kökenli ile başlayalım. 2004 yılından beri ekranlarda olan güzel oyuncu şimdiye kadar birçok önemli dizi ve film projesinde yer aldı. Ege Kökenli 4 yıldır İsrail asıllı olan Lior Ahituv'la aşk yaşıyor. Ünlü oyuncu yakın zamanda sevgilisi Lior'la evlilik yolunda ilk adımı atarak nişanlandı. Nişan töreninden olan kareleri sosyal medya hesabından paylaşan başarılı oyuncunun mutluluğu fotoğraflara böyle yansıdı. Mert Fırat. Aslen Arap kökenli olan Mert Fırat, ortaokuldan beri okulun tiyatro kolunda yer almıştır. 2005 yılından itibaren ise birçok TV projesinde görev aldı. Oyunculuğuyla büyük takdir toplayan Mert Fırat, 2018 yılında 4 aydır birlikte olduğu Fenerbahçe eski başkanı Önder Fırat'ın kızı İdil Fırat'la dünya evine girdi. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam eden çiftin 13 Kasım 2020 tarihinde Seyhan Mia ismini verdikleri bir kızları dünyaya geldi. Nurgül Yeşilçay. Güzel oyuncu, üniversite eğitimi sırasında rol aldığı İkinci Bahar dizisindeki Gülsüm rolüyle tanınmıştır. Rol aldığı Melekler Adası dizisinin setinde tanıştığı Cem Özer'le 26 Ekim 2004'te evlendi. 22 Mayıs 2005 yılında oğlu Osman Necat'ı dünyaya getirdi. Çiftin evlilikleri 6 yıl sürdü. 2010 yılında Cem Özer ve Nurgül Yeşilçay yollarını ayırdı. Şimdilerde 44 yaşında olan başarılı oyuncu bir süredir Necati Kocabay ile aşk yaşıyor. Aşkları mutlu bir şekilde devam eden ikilinin birlikteliklerinin evlilik yolunda ilerlediği söyleniyor.
Tolga Güleç. Başarılı oyuncu şimdiye kadar öyle bir geçer zaman ki Poyraz Karayel gibi birçok önemli dizilerde yer almıştır. Güleç, 2013 yılında meslektaşı Yeliz Şar ile nikah masasına oturmuştur. Çift 5 yıllık evliliklerini 2018 yılında kıskançlık yüzünden bitirdiler. Dizinin Meltem'i Özge Özacar. Maltepe doğumlu güzel oyuncu, televizyon hayatına 2015 yılında adım atmıştır. Yıldızı yeni parlayan Özge, kısa bir süre önce bir aşk iddiasıyla gündeme geldi. Kendisi gibi oyuncu olan Furkan Andıç'la adı aşk dedikodularına karıştı. Bir mekanda birlikte eğlenirken görüntüleri çekilen ikili sadece arkadaşız açıklamasını yapmışlardı. Ama bu arkadaşlık bir süre sonra aşka dönüştü. Ayşegül Cengiz Akman. İlk televizyon deneyimini 2012 yılında yaşayan Akman, oyunculuğunun yanı sıra iyi bir doktordur. 1999 yılında İstanbul Tıp Fakültesini bitirmiştir. Mehmet Akman'la evli olan yetenekli oyuncunun evliliği mutlu bir şekilde devam ediyor. Mine Kılıç. Dizide Arzu rolünü canlandıran güzel oyuncu, kariyerine 2009 yılında Büşra adlı sinema filmiyle adım atmıştır. Şimdilerde tamamen kariyerine odaklanmak istediğini söyleyen oyuncunun medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Yurdaer Okur. İlk olarak Ferhunde Hanımlar dizisiyle ekran karşısına geçen usta oyuncu, sinema projelerinde de aktif olarak yer almaktadır. Okur'un dizide canlandırdığı Ahmet karakterinin kendisinden 20 yaş küçük bir kadınla aşk yaşamasıyla birlikte oyuncunun gerçek hayattaki sevgilisi de merak konusu oldu. Özel hayatını gözler önünde yaşamayı pek sevmeyen Yurdaer Okur'un eşi de meğer kendisi gibi oyuncuymuş. 2011 yılından beri tiyatro oyuncusu Dilara Yalçın'la evliliği mutlu bir şekilde devam ediyor.
Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirlerine yakıştırdınız? Yorumlarda diziyle ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi de yazmayı unutmayın.